Çile bölük bölük, gam pare pare, işimden gücümden kaldım avare. Nasıl yar diyeyim ben böyle yare, benim derdim türkülerde gizlidir. Sevgili konuklarımız, şimdi huzurunuza Ali Ekber Çiçek'in hemşerisi bir sanatçımız gelecek. bin dokuz yüz otuz sekiz İstanbul doğumlu, aslen Erzincanlı. Henüz ilkokuldayken geçirdiği bir rahatsızlık sonucu tahsil hayatı başlamadan bitmiş sanatçının. Bir saz edinmiş o dönemde. Vakit geçirsin, oyalansın, acısını unutsun diye bir saz almışlar ona. Ona küçücük yaşta bir dünya kurmuşlar. Aşık Davut Sulari ve Ali Ekber Çiçek başta olmak üzere pek çok ustanın çırağı olmuş. Şimdi onun sesiyle Zileli Sadık'tan derlenen bir türkü dinleyeceğiz. İzzetli, hürmetli bilirim seni. Erin ere yolu düş gelir böyle. Kişi sevdiğini tenhada bulsa, dostun dosta huyu hoş gelir böyle. Biz ona türkülerin çınarı diyoruz. Turan Engin geliyor.
Gül dalına konmuş bülbül yavrusu, ölem yavrusu. Ben o yâre dayanamam doğrusu. Merkekliyim, yolun beklerim. Ben o yâre dayanamam doğrusu. Dağlardan aşam, yâre ulaşam oy.
Irmak kenarındanım, yosunlu taşlar, ölem o taşlar. Yara haber verin gökteki kuşlar, dağlardan aşam, yara ulaşam oy. Yara haber verin gökteki kuşlar, merkekliğim yolun beklerim. İzzetli hürmetli bilirim seni, bilirim seni. Ernere yolu yolu düş gelir böyle. Kişi sevdiğini hey dost, tenhada bulsa bulsa, dostun dosta huyu huyu, hoş gelir böyle. Kişi sevdiğini hey dost, tenhada bulsa bulsa, dostun dosta huyu huyu, hoş gelir böyle. Canım, canım, canım.
Zengiyim zengiyim, vur beşinci, vur beşinci. Lokmalar hallolur olur, çiğler pişince, kadehler pas tutar tutar, sazlar coşunca, gerçek aşıklara hey dost, coş gelir böyle. Kadehler pas tutar tutar, sazlar coşunca, gerçek aşıklara hey dost, coş gelir böyle.
Türkü Bacı'yı bilmeyeniniz var mı? Türkü Bacı Ali Ekber Çiçek'in de bacılarından biri ve o da Ali Ekber Usta'dan söyleyecek. Gurbet elde yadelerin derdini çekeyim de eğleneyim bir zaman. Yaralı sineme bal ile tuzu ekeyim de eğleneyim bir zaman. Belkıs Akkale geliyor.
Gurbet elde yad ellerin derdini, ah gülüm gülüm. Çekeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm. Yaralı sineme bal ile Tuzu, ah gülüm gülüm. Dökeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm. Dökeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm. Sahile uçurdum gönül kuşunu, ah gülüm gülüm. Sıyırdı gidiyor dağlar başını, ah gülüm gülüm. Mihri gibi gözlerimin yaşını, ah gülüm gülüm. Dökeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm. Dökeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm. Pir Sultan Abdalım Seyit Nesimi, ah gülüm gülüm. Şu aleme destan ettim sesimi, ah gülüm gülüm. Uğrun uğrun sevdiğimin yasını, ah gülüm gülüm. Çekeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm. Çekeyim de Eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm.
Türküler zaman zaman yürek sızlatan, zaman zaman düşündüren derin derin ve hepsi Ali Hoca'dan emanet bize. Dünya durdukça çalınsın, söylensin, yaşansın ve yaşatılsın diye. Ali Ekber Çiçek Usta'nın yürek yarası telde ve dilde yanacak bir zaman ama çare dostların elinde mutlaka bulunacak bir gün ama mutlaka. Derdim çoktur, hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. İzzet Altınmeşe geliyor.
Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim efendim ben efendim, benim bu derdime derman efendim. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim efendim ben efendim, benim bu derdime derman efendim.
Pir Sultanın katı yüksek uçarsın, Pir Sultanın katı yüksek uçarsın. Selamsız sabahsız gelip geçersin. Aşkı muhabbetten niye kaçarsın? Böyle midir yolumuzun töresi? Efendim, efendim benim efendim, benim bu derdime derman efendim. Aşkı muhabbetten niye kaçarsın? Böyle midir yolumuzun töresi? Efendim, efendim benim efendim, benim bu derdime derman efendim.